25-30 senedir kilolarım var. Metabolik rahatsızlıklarım var. Şeker, mide, bağırsak rahatsızlıklarım var. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle Mustafa Hoca'ya biyorezonansa gitmemi istedi. Faydası olabileceğini söyledi benim için. İlk seanstan itibaren yani bir değişiklik hissettim. Vazgeçemediğim alışkanlıklarım vardı benim. Ekmek gibi, şeker gibi, abur cubur gibi paketli gıdalar. Tedaviyle işte önce test yaptı Mustafa Hoca. Zararlı olan, beni etkileyen, beni kötü etkileyen çalıştık önce. Yapamayacağımı düşünüyordum ama ilk haftadan sonra yani isteğim azaldı. Ben kendime peynir kafalı derdim. En sonunda peyniri serbest bıraktık ama hala peynir yemiyorum yani aklıma gelmiyor. Sofrada görürsem bir parça alıyorum. Çok bira içerdim. Geçen gene kaçamak bir iki bira içeyim dedim. İçemedim. Tadı hoşuma gitmedi. Başka bir şey gibi geliyor insana yani. Tadı değişik geliyor. Anlamadım ne olduğunu. Yani iyi gidiyoruz. 1,5 ay gibi bir sürede çok egzersiz olmasına rağmen 9 kilo verdim. Sürekli mide ilacı içerdim. Midemde yanma olurdu. Bağırsaklarımda sürekli bir huzursuzluk olurdu. Yaklaşık işte 30-40 gündür onlar da yok. Mide ilacı içmiyorum. Teşekkür ediyorum ya Mustafa Bey'e.
Biz teşekkür ederiz Yalçın Bey görüşleriniz için.